Eğer idam edilmezsek çocuklarımıza kavuşacağız.
Babam beni bozkırlara götürürdü. Oralardan korkardım. Bana gülerdi.
Hacıbey Kalesi'ne gitmek için bir yol bulmaya çalış. Orada komutanı bul, sonra da ona bu mektubu ver.
Bu nedir?
Neden kimse bize yardım etmiyor? Bizi kurtarmaya gelmeyecekler mi?
Oğlum 2 yıl önce savaşa gitti. Bunu ona iletmenizi istiyorum.
Sultana ulaşabilecek bağlantıları var.
Sen ne yaptığını zannediyorsun? Delirdin mi sen?
Yaradan'ın kurtuluş için bize ne göstereceğini bilmiyorsun.
Herkes hazır olsun. Gemi hazırlayın.
Kupan orada. Şimdi elimdesin. Yine de sana asil bir düello yapmayı öneriyorum. Ah Fatma, benim gün ışığım.
Sensiz nasıl yaşarım bilmiyorum baba.
Büyüyeceksin ve hiçbir şeyden korkmayacaksın derdi.
Hayatta kalacağına, yaşamına devam edeceğine dair bana söz ver.
Sultana ulaşmayı deneyeceğiz. Başka çaremiz yok.